Saygı ve sevgiyle selamlarım. Bugün burada yıllardır hepimizin kurulmasını istediğimiz derneğimizin açılış vesilesiyle toplanmış bulunmaktayız. Derneğimiz Sarıyahşiler arasındaki birlik ve beraberliği sağlamak, aralarındaki muhabbeti arttırmak, düğünlerinde yanında bulunarak mutluluklarını, acı günlerinde acılarını paylaşmak ve yeni nesillerin birbirleriyle tanımasına vesile olmak ve insanımızın yararına yapılabilecek ne varsa hep birlikte yapmak için kurulmuştur. Derneğimizin amaçları doğrultusunda hizmet verilebilmesi için bundan sonra siz değerli hemşehrilerimizle birlikte derneğimizi çok daha ileriye taşıyacağımıza inanıyoruz. Burada insanlarımızı Sarıyahşi ortak paydasında topladık. Hangi görüşler olursa olsun tüm insanlarımızı buraya davet ettik. Beraberliğimizin daha da kuvvetlenmesini amaçladık. İlk amacımız daha önce belirttiğimiz gibi birlik ve beraberliği sağlamak. Hemşerilerimizin biri birleri ile ilçemiz bağlarını güçlendirmek ve bu vesileyle çalışmalar yapmak. Üyeler arasında yardımlaşmayı sağlamak, ilçemiz ulaşım noktasında var olan problemleri çözüme kavuşturmak ve Ankara Sarıyahşi arası direkt ulaşımı sağlamak, insanlarımızın mesleklerini icra ederken birbirinden faydalanmasını sağlamak, birlikten kuvvet doğar düşüncesi ile siz değerli Sarıyahşilerin problemlerini çözümüne yardımcı olabilmek, siz değerli üyelerin yardımları ve destekleriyle ileride derneğimize ait misafirhane, kültür evi merkezleri açmak, yine imkanlar dahilinde ihtiyaç sahiplerine yardımcı olmak. Ben kurucu başkan olarak görevde bulduğum süreci içerisinde dernek faaliyetlerinin şeffaf bir biçimde açıklanacağını ve yapılan her faaliyetin, çıkan her kuruşun hesabını düzenli olarak siz değerli üyelerimize paylaşacağımın sözünü veriyorum. Sizlerin de bu derneği sahiplenerek yaptığımız faaliyetlerde bizlere yol göstermenizi diliyorum. Sözlerimi noktalarken derneğimizin kuruluş aşamasında bizlerden maddi ve manevi olarak desteğini bir an olsun esirgemeyen güzel ilçem Sarıyahşi'mizin Belediye Başkanı Sayın Fatih Ünsal'a teşekkür ediyorum.
Böyle bir mekanı bize tahsis ederek her türlü kolaylığı sağlayan hemşerimiz Sayın Mamak Belediye Başkanı Sayın Murat Köse'ye teşekkür ediyorum. Bizleri burada yalnız bırakmayan hemşerimiz Gülşen Kutlu hanımefendiye ve kıymetli sanatlarımıza teşekkür ediyorum. Derneğimizin açılışına katılan değerli milletvekilim, Aksaray Milletvekili Cengiz Aydoğdu Bey'e teşekkür ediyorum. Protokolün değerli üyelerine hem Ankara'dan katılan hem de ilçemizden gelerek bizleri burada yalnız bırakmayan tüm Sarıyahşilere ve son olarak da derneğimizin açılış süresi içerisinde gece gündüz çalışarak emeklerini eksik etmeyen yönetim kurulu arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Gelecekte de inşallah bu tür organizasyonlarda beraber olmak arzusuyla size iyi eğlenceler diliyorum, saygılarımı sunuyorum.
Kuvvetli alkış alacağız.